Abi merhaba, bir günü çaktırmadan videosuz atladık ama bazı teknik şartlar sebebiyle bugün ve yarın sabah yayında olacağız. Pazartesi günü ise yeniden planlanan yayın saatimize döneceğiz.
Merhaba da bizim planlanan bir yayın saatimiz yok bildiğim kadarıyla. Ya tam oturtamadık bazı şeyleri. Hem iki haftadır mobil haldeyiz, hem acayip bir gündemdeyiz, hem de saati bir türlü oturtamadık. Olacak ama inşallah. Herkese müthiş desteği ve katkıları için teşekkür ediyorum.
Evet, gerçekten YouTube yayınlarımız sonrasında gelen tepkiler olumlu ya da olumsuz çok yerinde eleştiriler var. Şu tınlama sesi abi.
Sorma ya. Şimdi çok kaliteli bir mikrofon kullanıyoruz aslında. Mikrofonda hiçbir sorun yok ama işte insan eli deyince şarjı bitiyor. Şarja takılı çekim yapıyoruz iki seferdir. O şarja takılı olunca da işte elektrik akımından herhalde o tiz ses geliyor. Yani biz de memnun kalmadık ve çok üzüldük. Yani hepimiz akıma kapıldık arkadaşlar. Hoş bir ses olmadı iki gündür. Çok özür dileriz.
Abi açıkçası hangi şartlarda yayın yaptığımızı bilseler herhalde kabul ederler bu özrü diyelim.
Hangi şaftlarda diyelim istersen, ince bir şaka oldu ama neyse uzatmayayım.
Peki hemen gündeme geçiyorum. Önceki gün manşete taşıdığımız K Y K yurdundaki fare dişi yayınımız çok konuşuldu. Bugünse bazı yeni gelişmeler oldu ve yurttaki gençlerden bazı mesajlar aldık.
Evet, gençler içimize su serpecek bir açıklama yaptı. Yemekten çıkan şey fare dişi değilmiş, köpek dişiymiş. Ya gerçekten çok acayip bir ülke değil miyiz? K Y K yurdunda çocuklara verilen yemeklerden fare dişi çıkıyor diye haber yapıyoruz. Bu akşam gelen bilgi bunun köpek dişi olduğu analiz raporuyla teyit edilmiş. Yani bu arada bunları kafamızdan atmıyoruz ha. Yani tamamı e-postalarla geliyor, bunları da tutuyoruz. Oradaki gençler gönderiyorlar bu bilgileri. Bahsi geçen ihmali yapan bir bakliyat şirketi lojistik bir hata demişler. Yani bu lojistik hata ne demek oluyor ben anlamadım. Köpeklerle çuvalları aynı yerde mi taşıdılar? Köpekler çuvalları mı dişledi? Dişi mi kırıldı o sırada? Yani böyle bir hikaye geliyor aklıma. Ne olduğunu anlamadım.
Abi ama neyse, fare dişi değilmiş, köpek dişiymiş sonuçta.
Ya aman ha, ironi yapıyoruz. Yani rahatladığımız falan yok. Öğrenci yurdunda çıkan yemekten köpek dişi çıktı ya. Hani fare dişi demiştik, köpek dişi. Daha ötesi olabilir mi? Peki kim bedel ödedi? Kimse. Ama ben sana bir şey diyeyim mi? Bak bu firmanın yerinde olsam çıkarım derim ki arkamda siyasiler olsaydı, büyük firma olsaydık bunu haber yapamazlardı. Ben garip bir kuşum, köpekler beni yemek istiyor falan diye ortaya bir atarım. Çünkü ülkede bunun yolu açıldı. Artık ne devlet laboratuvarının sonuçları, ne bakanlığın resmi yayınları, ne de mahkeme kararları. Firmalar algı yapıyor ve konu kapanıyor. iki üçte fotoğraf paylaştıkları zaman işte köfteler tükenmiş, sadece sucuk kalmış. Sucuk da satılır, değil mi? Yani devlete ve devlet kurumlarına güven bu noktada. O yüzden herkes şapkasını önüne alıp düşünsün. Firma bildiğin devleti birinin kucağına attı. Şimdi de algısını yaptı, reklamını da yaptı. Ama devlete güven kalmamış. Ha, bize de laf söylüyorlar. Valla bana güvenmeseler ne olacak ki? Ben kimim ki ya? Ben cidden garip bir kuşum yani. Köfteci Yusuf'un yanında. Yani devlete güven kalmamış. Acaba bundan dolayı dertlenen, uykusu kaçan bir Allah'ın kulu var mı? Yani merak ediyorum. Mesela bakanlıkta birileri var mı? Bakan Bey mesela dertleniyor mu? Yani bu bize niye güven kalmadı? Biz bu kadar açıklama yapıyoruz. Raporlar, mahkeme kararları. Yani biz bu güveni nasıl tesis edeceğiz diye düşünen var mı? Merak ediyorum. E, bu gerçekten çok acayip.
E, güven demişken oradan aklıma gıda güvenliği konusundan bayağı balıklama dalan Özgür Özel Bey geldi. Bir açıklama yaptı biliyorsunuz.
Ya bugün gündem maddelerimiz bir acayip ha. Bu Özgür Bey konuya öyle bir balıklama dalmış ki. Hani böyle balıklama atlamak isterken suya sırt üstü çakılan tipler olur ya. Üf, böyle hani bakmak istemezsin, gözünü kapatırsın. Böyle aman ah falan dersin. Ya Özgür Bey konuştukça ben kulaklarımı kapattım. Yok ya söylememiştir diyorum. Bakıyorum hala söylüyor. Ya acayip utandım ya. Neymiş, Çin'de dört adam yarasa çorbası yemiş falan. Ya bayağı komik ha. Anlatışı da çok komik.
Neden başladı Covid? Dört tane yoksul Çinli, Çin'de bir hayvan pazarında bir yarasa çorbasını dördü pişirdiler ve bir yerden yediler. Yarasa vahşi bir hayvan. Onun yakalanıp çorbasının yapılması ve içilmesi gıda güvencesi açısından kabul edilebilecek bir şey değil. Yani evrensel standartlar Çin'deki o hayvan pazarında gerçekleşmiş olsa o virüs, koronavirüs bir memeli olduğu için memeli insana kolayca geçen ve o günden sonra insandan insana bulaşmaya başlayan o virüs hayvandan insana geçmeyecekti.
Bak bunu fıkra diye yazıya dök, yüz yıl anlatırsın. Böyle dilden dile dolanan temel fıkraları gibi efsane bir şey olur. Bir siyasi şaka da yapalım mı? Bak çaktırmadan Rabia da yapıyor ha.
Dört tane
Sonra bak bana demeyin siyasi şaka yapıyorsun falan. Cidden acayip bir Özgür Bey ya. Dört tane yoksul Çinli diye başladı ya. Cidden fıkra olur bak. Bu arada Özgür Bey biraz izlerse gıda güvencesi değil, gıda güvenliği desek daha iyi olacak. Ya konuya o kadar yabancılar ki işte onların da suçu yok.
Abi bu konudan balıklama hemen başka bir konuya atlayacağım.
Bak dikkat et, sırt üstü çakılma ha Özgür Bey gibi.
Tamam, dikkat ediyorum. Marketlerde bir buçuk kiloluk kakaolu fındık kremaları satılıyor. Yani böyle bildiğiniz yoğurt kovası gibi. Hesapladık da yüz gramında elli gram şeker olan bir ürün bu. Yani bir kovada tam yedi yüz elli gram şeker var. Bu da üç yüz yetmiş beş tane küp şekere denk geliyor.
Evet e, ve bu ürünler bayağı da satılıyor. İşte şeker pancarı kullanıyorum demekle olmuyor. Yani tarlanın yarısını kovaya koymuşlar. Hani keşke şeker pancarındaki doğal şeker gibi olsa. Rafine şeker bu tabii. Yani doğal şeker gibi değil. Siz bakmayın onların doğal diye sattığına. Rafine şeker dünyanın hiçbir yerinde şeker pancarı diye satılmaz. Yani böyle doğal gibi pazarlanmaz. Bu genellikle Avrupa'da şeker kamışı şekeri de satılan yerlerde hani karışmasın diye bu şeker pancarı şekeri, bu şeker kamışı şekeri ama doğal algısı yapmak için kullanılmaz yani. Gelelim ürüne, bir buçuk kilo kakaolu fındık kreması. İçinde de yüzde dört oranında galiba fındık var. Yani epito bu koca kovada elli altmış gram fındık var. Vallahi yazık bu millete ya. Bunu alıp evine çoluğunu çocuğuna yedirenler az buz değildir. Yani seksen bir ilde de yaygın satılıyor bunlar. Hani bu kadar şekerin kimseye faydası yok. Daha da bağımlı hale geliyoruz yani. Bakın bu yaz on iki ülkeden geçme şansım oldu. Birçoğunda da arabayla olduğum için marketleri gezdim. Dünyanın hiçbir yerinde, en azından Avrupa'da bir buçuk kilo kakaolu fındık kreması satıldığını görmedim. Yani bunlar normal şeyler değil. Yani koskoca kovada satmasa da bu üründeki yüzde elli şeker oranı da hiç normal değil.
Çok yüksek.
Abi marketlerde bunlar satılırken Türkiye'nin topraklarında yetiştirilen ürünlerden de zehir haberleri gelmeye devam ediyor. Hırvatistan'a ihraç edilmek istenen domateslerde ağır metale rastlandığı açıklandı.
Ya cidden bunu nasıl başarıyoruz anlamıyorum. Kadmiyuma rastlanmış. Ya bunlar bir de kontrolden geçip Avrupa'ya giden ürünler yani. Yine pestisit de var bu arada ürünlerde. Yani hem ağır metal hem pestisit. Yani bu ihracat yapan firmaları da bilmiyoruz. Bu ürünlerin benzerlerini Türkiye'de yiyor muyuz? Onu da bilmiyoruz. Yani mesela bu domateslerin bir kısmı iç pazarda satıldı mı? Hani bunların denetlenebilirliği, izlenebilirliği ne durumda bilmiyoruz. Çünkü bu domatesler bu topraklardan çıkıyor değil mi? Dolayısıyla biz de bunları muhtemelen yiyoruz yani. Vallahi köfteciyi konuştuk günlerdir. Gerçi konuştuk da ne oldu? Ülkenin bakanlığı, mahkemesini takan kimse yok. Köfte yemeyen ama domates yiyen milyonlarca insan var bu ülkede. Yani aslında bu meyve sebze olayı daha da kritik. Çok daha kritik. Ağır metal çıkması ne ya? Yani bunu yapan firmalar ceza falan alması lazım. Asıl bunların ifşa yapılması lazım. Yani biraz da garip domatesçi kuşları görelim. Hani bu zehirleri kim yediriyor? Bir de onları bilelim yani.
Biz Avrupa'ya ihracatta bunları yaşarken Amerika Birleşik Devletleri'nin cevizleri de Migros mağazalarında menşei Türkiye etiketleriyle satılıyor.
Ya Migros uzun yıllardır bu Kaliforniya cevizi lobisiyle arası çok iyi. Artık aralarında nasıl bir ticari anlaşma var bilmiyorum. Bayağı karlı olsa gerek. A B D menşeli cevizleri bayağı uyguna satıyorlar. Uzun zamandır. Yani yine indirim yapmışlar gördüğünüz gibi. Bu sefer bir de menşei Türkiye yazmışlar. Yani ne olacak zaten, çuvala kim bakacak? Yani bu cevizler bu arada mesela Aralık iki bin yirmi üç. Yani geçen yılın mahsulleri. Daha bir yıl daha bunların gideri var. Ya çuval çuval getirmişler. Poşetleyip satıyorlar. Cidden sorsanız bu firmalar kurumsallığın kitabını yazar. Aman şöyle marka değerimiz, böyle marka değerimiz, hani bir laf söylesek marka değerleri böyle göklere çıkıyor. Bakıyorsun Amerika'dan çuval çuval ceviz getirip poşetleyip satıyorlar. Yerli ceviz daha pahalı aynı marketlerde. Bunun da matematiğini birileri anlatsın artık çıkıp bu millete. Hani Amerika'da süt tozu vardı falan diyenler var ya, bak bu, bu ceviz işi de normal değil. Şimdi inanmayacaksınız ama Amerika'nın bu bizim yerli ceviz üreticisinin belini kıran bir satış ve pazarlama politikası var. Yani bu konuda devletin müdahale etmesi lazım. Yoksa Migros parasına bakıyor. Adam baksana çuvalları yığmışlar, mağazanın önünde satıyorlar. Sorsan Türkiye'nin en kurumsal, en büyük marketi. Bir de bu çuvalları artık gizleme gereği de duymuyorlar. Yani çuval çuval geliyor Amerikan cevizleri. Yerli cevizden ucuz dediğim gibi. Bununla ilgili de yine kimse dertlenmiyor. İşte mahallenin delisi bir biz olduk. Konuşuyoruz. Hadi bitirelim artık.
Evet, bitirebiliriz abi. Gündeme ilişkin notlarımın kalanını yarına saklıyorum. Yarın bir kez daha gıda gündeminin merak edilen notları ve yorumlarınızla tekrar buluşmak üzere.
Peki bugün herhalde en kısa programlarımızdan birini yaptık. Gündem e, yoğun ama işte biraz bunu düzene getirmemiz lazım bizim de. Görüşmek üzere. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Desteğiniz, yorumlarınız, katkılarınız bize çok ciddi anlamda güç veriyor. Eleştirileriniz de bize güç veriyor. Yani eleştirilere kulak kapatmıyoruz. O birilerinin yazdığı gibi de e, kimseyi engellemiyoruz YouTube'dan. Yani bu ekşi sözlükteki falan algılara da kapılmayın.
Onlarla ilgili ayrı bir program belki düşünürüz ama şimdi onlara da cevap verince adamların hoşuna gidiyor. Daha çok bağırmaya, havlamaya, yazmaya, hakarete, iftiraya başlıyorlar. E, sırf onlar bunu yapacaklar diye cevap vermiyorum ama hepsine çok net cevaplarım var. Hepsi algı yapıyor. Bu algının kaynağını da biliyorum. Ne zaman Cola Turka meselesini ortaya çıkartsak, birilerinin tutuşup nasıl bir iftira, nasıl bir hakaret, nasıl bir kampanya yapsak buna karşı dediklerini de biliyorum. Valla eninde sonunda vicdana geleceksiniz ama e, bu millet için geç olabilir. O yüzden ben konuşmaya, susmamaya, korkmamaya devam ediyorum ve tekrar teşekkür ediyorum ve hoşça kalın diyorum.